Merhabalar, iyi akşamlar. Değerli zümrelerim, nasılsınız, iyi misiniz? Ne var, ne yok? Bugün canlı yayını e, bir arkadaşımız Türkiye yirmincisi oldu. Onunla ilgili kısa bir canlı yayın yapacağız. Kendisini de şimdi alacağım birazdan. Esra Hocam. Sizlerde ne var, ne yok, nasıl gidiyor? Alıyorum kendisini. Nasıl geçiyor zaman? Neyle uğraşıyorsunuz? Hocam merhabalar.
Merhaba hocam. Sesim geliyor mu?
Nasılsınız? İyi?
Sıkıntı var mı?
Sesiniz gayet net.
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
İyi geliyor. Teşekkürler. Çok sağ olun hocam. Sıralamanız hayırlı olsun hocam.
Teşekkür, teşekkür ederim hocam.
Atanmışsınız artık.
İnşallah umarım.
Ee, hocam istersen sizi öyle biraz tanıyalım. Ondan sonra yavaştan başlayalım.
Hocam ben e, Anadolu Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği iki bin yirmi iki mezunuyum. Daha yeni mezun oldum.
Daha yeni mezun oldunuz.
Evet, K P S S'ye ilk kez girdim.
Evet. Hı hı.
Beraber.
Ee, orada yaşıyorsunuz.
Ailemle yaşıyorum hocam.
Eskişehir'de değil mi?
Evet.
Ailenle yaşıyorsun.
Hı hı.
Peki hocam bize e, şöyle netlerinize baktığınız zaman ben netlerinizi söyleyeyim.
Tamam.
E, otuza dört genel yetenek, otuz dokuza on dokuz genel kültür yapmışsınız.
Evet.
yetmişe dokuz eğitim yapmışsınız. Eğitimi çok çok iyi yapmışsınız.
Sağ olun hocam.
altmış yediye beş de e, alan yapmışsınız. Şu ana kadar duyduğum en yüksek alan neti altmış beşe yetmiş beş.
Hocam daha yükseği varmış. Türkiye e, altıncısı arkadaşımız daha iyi yapmış maşallah.
Daha mı iyi? Bana denk gelmedi.
Evet.
Ben görmedim.
altmış dokuz doğrusu beş yanlışı var sanırım.
Şu ana kadar altmış dokuza beş yapmış. Sizin de iyi, kötü değil hocam.
Evet. Tabii hocam bunu.
Peki hocam biz neye borçluyuz bu başarıyı? Türkiye yirmincisinde oldunuz. Ne yaptınız da bunlar oldu? Ee, bize biraz anlatmak ister misiniz? Önce genel kültür, genel yetenekten başlayalım.
Tamam hocam. Soru cevap olarak mı gideceğiz? Ben başlayayım.
İsterseniz şöyle, siz alın e, genel kült- yetenek ve kültürü e, nasıl çalıştığınıza dair anlatabilirsiniz. Eksik olan yerler varsa ben size sorarım.
Hocam ben genel kültür, genel yeteneği dershanemle birlikte gittim. Ee, Eskişehir'de bir kurumun, kuruma yazıldım.
Hı hı.
Sağ olsun bir arkadaşım sayesinde yazıldım oraya da. Ee, dershane Ekim'de başladı.
Hı hı.
Ekim'de genel kültür, genel yetenek ağırlıklı başladı. Ben genel kültür, genel yetenekte yani oturup bir hocayı izlemedim. Ekim için söylüyorum.
Evet.
Ekim, Kasım, Aralık bu zamana kadar hep dershaneyle birlikte yürüttüm diyebilirim.
Hı hı.
Ee, ama eğitim bilimlerinde tabii ki de e, YouTube'dan videolar izledim dershane haricinde.
Hı hı.
Eğitime ben e, ama ilk önce genel kültürden gidecektik değil mi hocam?
Evet. Evet. Genel kültür.
Genel kültürde arkadaşlara YouTube'dan e, izlediğim hocaları önerebilirim isterseniz.
Söyleyebilirsiniz. Evet. Hı hı.
Hocam Türkçe'de ben Aker Kartal'ı izledim. Ve dershanede bir hocamla tanıştım.
Hı hı.
Adı İbrahim İşbilir. Buradan izliyorsanız <laughs> sevgilerimi iletiyorum. Onun da YouTube'da videoları var ve ayrıca Instagram hesabı var. Arkadaşlar oradan e, bu iki hocanın Türkçe için yeterli olacağını düşünüyorum. Matematik ben çalışmadım hocam.
Evet.
Zaten dört tane yaptım. Aslında daha yüksek yapabilirdim ama sürem tabii ki de
Matematik. Çok emek vermemişsiniz matematiğe.
vermedim hocam. Hani dershanede sağ olsun hocam çok güzel anlattı ama üstüne düşmedim.
Üstünde durmadınız. Ee,
Arkadaşlara İlker Karabulut Hoca'yı önerebilirim. Yani bir sözelcinin anlayabileceği düzeyde anlatıyor.
hı hı. Hmm. Sonraki süreç nasıl oldu? Bunları bu şekilde dinleyerek sorular nasıl geliştiniz?
Ee, soru bankası genel kültür genel yetenekte ben çözmedim hocam. Sadece çıkmış soru çözdüm.
Çözmediniz.
Ama çıkmış soru, çıkmış soru lisans, ön lisans, hatta orta öğretim bile çözdüm hocam.
Sadece çıkmış soruları mı çözdünüz?
iki bin on üçten bu yana.
Hem yetenek hem kültür için değil mi?
Genel kültür, genel yetenek. Bir soru bankası bitirmedim.
Bu ikisi üzerinden. Peki deneme?
Hı hı. Deneme, T G denemeleri çözdüm. T G denemelerinde de hocam matematiği atladım, matematik çözmedim.
Çözdünüz. Matematiği atlayarak çözmeye başlıyordunuz.
Evet hocam.
Kaç tane çözmüş olabilirsiniz?
Neydi? Matematikte.
Yok, genel kültür, genel yetenekte Türkiye geneli denemelerden kaç tane çözdünüz?
Hocam dershanem yargı verdi. Yani toplam on beş yirmi çözmüşümdür.
yirmi tane Türkiye geneli deneme sadece çözdünüz.
Evet, sadece Türkiye geneli.
Ve bunun dışında da konu e, çıkmış sorular üzerinden ilerlediniz.
Hep çıkmış soru hocam. Tarihte, coğrafyada.
Hı hı.
Yani sonuca baktığımız zaman otuza dört genel yetenek, otuz dokuza on dokuz genel kültür yapmışsınız. Genel kültürü biraz daha azaltabilirdiniz. Yani biraz daha iyi olabilirdi. on dokuz değil de biraz daha azalsaydı iyi olurdu.
Hocam bizim girdiğimiz sınav gerçekten zordu. Özellikle güncel, anayasa, ben zor, coğrafya zordu hocam.
Coğrafya, güncel. Hı hı. Ee, peki hocam eğitimi ne yaptınız? Eğitimden çok güzel yapmışsınız. yetmişe dokuz.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Biraz eğitim e, ilk sınava göre daha e, zor gibi geldi.
Zordu.
Ama sizin gayet iyi gelmiş.
Teşekkür ederim.
Bunu neye borçlusunuz? Ben daha doğrusu e, çok soru mu çözdünüz? Ne yaptınız?
Eğitimin üstüne ben çok düştüm hocam. Ben eğitim bilimlerini çok seviyorum. Aşığım diyebilirim. İnsan bir şeyi zaten sevince gerçekten üstüne daha çok düşüyor.
Hı hı.
Eğitime ben dershaneden önce e, sizin atama lobisinde Fırat Hoca'nın e, şeyleri vardı, videoları.
İyi çözüyor.
Gelişim dinleyerek başladım. Fırat Hoca, hocama sevgilerimi yolluyorum.
Fırat Hocam. Evet.
Gerçekten gelişimi sevdirdi zaten. Ondan sonra dershanedeki hocalarım da gerçekten çok e, iyi insanlardı.
Hı hı.
Yönlendirmeleriyle e, bu şeyi yaptım diyebilirim. Aslında ben eğitimden daha iyi yapıyordum hocam.
E,
Hani yetmiş netin altına düşmüyordum. Ama bizim girdiğimiz sınav yani gerçekten zordu eğitimde.
hmm, biraz. Peki hocam eğitimden soru bankası olarak kaç tane çözdünüz?
Eğitimde yazdım hocam buraya. Ben P E G M'in setini çözdüm. Arkadaşlar biliyordur zaten.
Hı hı.
Ee, P E G M'in Efsane iki binini çözdüm. P E G M'in branş denemelerini çözdüm. Kara kutuların hepsini çözdüm hocam eğitimde.
Evet. Kara kutunun hepsini çözdünüz.
Evet.
Bu eğitimi e, ne zaman hallettiniz hocam? Yani bir tarih var mı? Şu ayda bitirdim dedim.
Hocam Nisan Mayıs gibi benim eğitim bitti.
Nisan, Mayıs gibi bitirdiniz. Sonra denemelere geçtiniz. Denemeler nasıldı? Ne zaman şey yapıyordunuz? Kaç tane çözdünüz?
Ee, hocam ben denemeleri hep şeyde çözmeye çalıştım. Öğleden sonra sınav saatinde hani şey olsun diye, idman olsun diye hep o saatler çözdüm.
Çözmeye başlıyordunuz. Hı hı.
Günde bir deneme çözdüm diyebilirim.
Günde bir deneme sıkıştırdınız.
Eğitim bilimlerinde.
Denemeleriniz zaten iyi geliyordu. Onu da söylediniz, belirttiniz.
Hı hı.
Çok fazla seçici miydiniz denemelerde yoksa elinize geçeni çözüyor muydunuz?
Yok hocam, seçiciydim. P E G M çözdüm.
P G M'i daha çok çözmüşsünüz.
Evet, P E G M çözdüm hocam. Bir de dershanem Yargı'nın Türkiye geneli denemelerini verdi. Onları çözdüm.
Hı hı. Peki hocam bir çalışma saatiniz var mıydı yoksa e, gündüz vakti mi daha çok çalışıyordunuz?
Hocam ben hem üniversiteye gidip geldiğim için hem staj yaptığım için bir çalışma saatim yoktu diyebilirim.
Hı hı.
Hani etkinlik planlarıyla uğraş, ondan sonra okuldaki vize finallerle uğraş. Mesela ben gececi çalışıyordum daha çok. Gececilerdenim. Hani dörde, dörde kadar çalıştığımı bilirim hocam.
Gece çalışıyordum. Toplam kaç saattir? Yani kaç saat çalışmışsınızdır?
Şimdi hocam üniversitede akşam dershaneye gidiyordum yedide. yediden ona kadar dershane diyelim. ondan geceye kadar. Yani dört, üçe kadar kaç saat oluyor?
Ondan beş altı saat
Evet. Ama hafta sonu hocam e, günde on saati buluyordur hafta sonları boş olduğum için.
çalışmışsınız. Daha çok zamanınızı kullanıyordunuz.
Daha çok zamanımı ayırıyordum ve hafta sonları Ö A B T çalışıyordum ben. Hafta içi, hafta hı.
Tam olarak tam olarak son özellikle mesela bir ay ya da iki ay kalıyordu yazına denk geldiği için o zamanlarda mı bu saate kadar yani bu saatler arası çalışıyordunuz?
Hocam ben Mesut Hoca'nın e, bir atama lobisinde bir videosunu izlemiştim. Hani K P S S Nisan-Mayıs aylarında kazanılır demişti o videoda.
Hı hı. Evet, belirtmişti evet.
Hocam ben Nisan-Mayıs'ta başladım yani. Hani üniversitede derslerim de azdı. Sabah e, çalışmadım diyebilirim. Öğleden sonra akşama kadar. Akşam ailemle hani televizyon falan izliyordum. Sonra geçiyordum odama geceye kadar. yedi sekiz saati bulmuştur diyebilirim.
Çalışıyordu. Hmm, O zaman tam bir asılma olmuş.
Hı hı. Nisan-Mayıs ayından sonra asıldım hocam.
Hı hı. Peki hocam e, şimdi genel kültür, genel yetenek eğitim bu şekilde halloldu.
Evet.
E, alanı ne yaptınız? Önemli olan zaten alandır.
Alan hocam.
Alanı nasıl baktınız?
Hocam alanda bizim dershanemiz e, Kasım'da başladı hocalar gelip gitmeye. E, ve dershanede ders ders gidiyordu.
Hı hı.
Ben üstüne düşmedim güz döneminde.
Hı hı.
Çünkü biliyordum ben hani der, okul ve dersleri bir arada yürütemeyeceğimi biliyordum. O yüzden Esra kendini yorma dedim. Sen zaten Nisan-Mayıs ayında yükleneceksin. Kendimi yıpratmadım güz döneminde.
Hı hı.
Daha çok okul için kendime odakladım. Ondan sonra Nisan-Mayıs ayında hocam Ö A B T'ye başladım yani.
Evet.
beş ayda bu sonucu aldım diyebilirim.
Nisan Mayıs ayında başladı.
Evet, Ekim'e kadar bırakmadım.
Peki ne zaman yani o sınav gününe kadar, haftalarına kadar konuları halen çalışıyor muydun?
Evet hocam, iki Ekim'e kadar çalıştım ben.
Konuları çalıştınız. Peki e, nasıl bir çalışma stilin vardı alanla ilgili?
Hocam ben alanda e, konu çalıştım daha çok.
Konu daha çok çalışıyordun.
Evet, tekrar ve konu anlatımı çalıştım.
Hı hı. Konuyu nasıl, hangi kaynak ya da beslendiğin bir şey var mıydı?
Yazdım hocam alanda e, arkadaşlara önereyim. Önce ben zaten dershaneye başlamadan önce Atama Lobisi'nin e, videolarını izledim.
Hı hı.
Ondan sonra başka zaten YouTube'da çok bilgi kirliliği var bizim alan adına.
Hı hı. Evet.
E, siz de herkes biliyor. O yüzden dershane notlarımdan çalıştım. Dershanemin verdiği konu anlatım kitabı e, İbrahim İşkar'ın konu anlatımıydı. Bir de ben e, bizim dershaneye alan hocamız geldi.
Hı hı.
Turan e, Hoca, Turan Avbulut Hoca.
Evet.
O e, atama lobisinden gidiyordu daha çok konu anlatımı olarak.
Hı hı.
E, atama lobisi video ders notunu edindim ve o süreçten sonra da hep atama lobisi video ders notuna çalıştım hocam.
Hı hı.
Az öz, gerçekten çok iyi bir kaynak.
Hı.
Yani iki konu anlatımı bitirdim diyebilirim.
Size yeteri kadar geldi yani.
Yani tek bir konu anlatım üzerinden size yeteri gelmiş. Bunun üzerinden gittiniz ama üzerine eklemeler, çizmeler varsa bir şey ekliyordunuz.
Evet hocam. Tabii dershane notlarım, e, YouTube videoları var hocam.
Bunların üzerine ekliyorsunuz. Peki alanda konuyu hakim olduktan sonra e, deneme mi yoksa soru üzerinden mi gittiniz?
Çıkmış soru üzerinden gittim. İki tane de kaynak çözdüm hocam alanda.
Yani çıkmış soru üzerinden. İki tane de soru bankası olarak değil mi?
Hı hı.
Ne çözdünüz?
Hocam P G M'yi çözdüm. O bana çok e, sınava yönelik geldi.
P G M'i çözdünüz.
Bir de atama lobisini çözdüm.
Atama lobisini çözdüm.
Evet.
Peki e, deneme nasıl yürüttünüz denemelerinizi ya da çözdünüz mü deneme?
Denemeleri dershane yine yargı verdi hocam. T G denemeleri. Ben kırk iki netle başladım ilk.
Hı hı. kırk iki net de başladım bu işe.
Evet hocam. Ee, yani üzül üzmedim kendimi. Çünkü hani biliyordum konular ilerledikçe e, netlerimin artacağını. elli beşlere çıktım. En son denememde altmış yapmıştım.
En son denemede altmış ama şu anki deneme son sınavımız altmış beş nokta yetmiş beş.
Evet.
Kaç tane deneme çözmüşsünüzdür tahmini?
Hocam az çözdüm ben.
elli tane var mı?
elli yok hocam ben e, yirmi, yirmidir. Yalan olmasın gerçekten. T K M çözdüm hocam.
yirmi deneme çözdüm.
T G.
Hı hı.
Yargı çözdüm. P G M'den de bir iki tane çözdüm. Ha, soruları göreyim diye T, T G denemesi çözdüm.
Bir baktınız birkaç tane.
Evet.
Peki bu sonucu bekliyor muydunuz hocam?
Ben e, sürece başladığımda hocam e, böyle bir sonuç beklemiyordum. Ama son zaman son zamanlarda sınav iptal oldu.
Bu...
Esra dedim bu bir şans.
Hı hı.
Otur şey çalış, alan çalış. Gerçekten sabah başladım artık gece kaça bul- bulabilirsem hocam.
Evet.
Alan çalıştım hep. Zaten e, eğitim bilimleri sınavına girmeden önce on beş gün bir ara verdim. Hiç alan bakmamıştım.
Hı hı.
Onun açığını kapattım o arada. İptalden sonra.
Alanı o o boşlukta kapattınız daha çok.
Kapattım hocam, evet.
Hmm.
Bu sonuç beni şaşırttı yani.
Peki tekrarları tekrarları nasıl yaptınız? Yani tekrar ihtiyacı duyuyor muydunuz, yapıyor muydunuz?
Tabii hocam ben her dersi on kere tekrar etmişimdir diyebilirim alanda. Ondan fazladır belki.
Hmm, Nasıl bir tekrar? Yani biraz açabilir misin?
Hocam e, kitaptan e, mesela e, Atama Lobisi'nin video ders notunu diyelim. Onda bir ders mesela sağlık dersi. Ona çalışıyordum.
Hı hı.
Kendim not çıkardım. Notun notunu çıkardım. Yani üç tane not vardı elimde.
Evet. Orada.
Onu on kere tekrar ettim.
Hmm, Onlara sürekli bakıyordun.
Sürekli hocam.
Yani kısa kısa notlar mı daha çok işine yarıyordu? Böyle tutuyordun, not çıkarıyordun.
Evet, o kısa kısa notlar işime yaradı.
Daha çok işinize yarıyordu.
Peki alandan e, yani bu seviyeye getirdiğiniz takdirde artık dediniz ki ben artık pişmişim. Yani sınavdan önce bunu dediniz mi?
Çıkmış soruları çözünce dedim hocam. Çıkmış sorularım da çok iyi geldi. Hani Ö S Y M paylaştı zaten.
Çıkmış sorulara bakalım.
Hani bir şey kaynak almama gerek kalmadı.
Evet.
Oradan çözdüm, tamam Esra, hani altmış falan görünce olmuş dedim. Yani kendime güvenerek girdim sınav alanda.
Hmm, çok iyi. Büyük bir e, başarı elde etmişsin değerli hocam.
Tamam hocam. Sizden bunu duymak çok <laughs> sevindirdi beni. Çünkü hocam ben gerçekten
Bekliyor muydun? Bir gün canlı yayına katılacağım, bunu anlatacağım diyor muydun?
hocam ben sürece zaten o sizin derece videolarınızı izleyerek başladım. Ya Esra dedim, sen de katılır mısın bu canlı yayına <laughs> dedim. Şu an gerçekten çok mutluyum.
Evet, canlı oradaki videolar baya bir motive ediyor.
Hocam motiveden öte yol gösterici oluyor zümrelerinde.
Ee, evet, yol gösterici oluyor. Evet. Özellikle dinlediğiniz zaman. Yani can, mesela şey moralim bozuluyor, o videoları falan izliyorum diyor öğretmenlerim.
Çok çok yapıyordum ben hocam onu. Gece üçte açıp izliyordum. Esra Hoca'yı, birinci Türkiye birincisine.
Hangisini seçiyor? <laughs> Evet, Esra Hoca halen izleniyor.
Evet.
Biliyorsa da selam olsun.
Çünkü o da okuyarak yapmıştı sanırım. O da e, dördüncü sınıfa girmişti.
Evet. Arkadaşınla çalıştın mı yoksa tek mi çalışıyordun daha çok?
Hocam arkadaşım süreçte e, şey yapmadı, çok çalışmadı. O yüzden onunla çok kavga ettiğim oldu.
Hı hı.
Burada izliyorsa ondan özür dilerim tekrar. Kırdığım, üzdüğüm olmuştur çok arkadaşım o yüzden. Çalış çalış diyordum mesela.
Hmm.
İşte bir o konuda eksiğim hocam. Arkadaşımla çalışmadım. Kendi başıma çalıştım.
Kendi başınıza bu işi götürdünüz.
Evet. Keşke bir arkadaşımla karşılıklı çalışsak çok daha iyi olabilirdi.
Daha çok iyi pekişebilirdi.
Tabii ki de.
Tebrik ederim hocam. Gerçekten güzel.
Teşekkür ederim.
Buradan zaten sorular gelirse siz de görürsünüz oradan. E, cevaplandırırsınız.
İyi.
Genel olarak çalışma stilinizi beğendim. E, kendinize güvenmişsiniz, inanmışsınız. Bu işi yani başarabileceğinize, yapabileceğinize bir inancınız gelmiş.
Evet.
Bir de atama süreci vardı. O atama yedi bin beş yüz üç oldu. Orada bir etkilenme oldu mu? Olumsuz bir etkilenme. Hani hiç atama olmayacak kaygısına kapıldın mı?
Hocam bir an kapıldım. Bir arkadaşım var. Asla kapılma dedi. Bizim önümüz artık şimdi açılacak dedi.
Açılacak, evet.
Onunla konuştuktan sonra biraz daha motive oldum. Hani bu psikolojik bir savaş diyelim artık gerçekten.
Biraz daha rahat oldu.
Birbirimizi motive edince zümrelerimiz de çok daha iyi oluyor.
Peki e, öğretmenlerimize seneye için hazırlanacak olanlara ne söylemek istersin? Yani şurada yaptığım hatayı siz yapmayın dediğim bir yer var mı?
Tabii ki de var hocam. Ee, genel yetenek ve genel kültüre ağırlık versinler. Hani tamam alanımız önemli.
Hı hı.
Son zamanlarda alana çalışsınlar diyorum ben. Başta eğitim bilimleri, genel kültür, genel yetenek, En son enerjilerini e, Ö A B T'ye saklasınlar. Ve ben e, ailemi kırdığım, üzdüğüm, arkadaşlarımla buluşmadığım çok oldu bu süreçte. Sevdiklerine vakit ayırsınlar.
Hı hı.
Yani kendilerini çok yıpratmasınlar hocam.
Yıpratmadan ilerletsinler.
Kesinlikle.
Ee, çok teşekkür ederiz hocam.
Ne demek hocam?
Ee, var mı başka katmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Zümrelerime bir şey daha önereceğim hocam. Ölçmeden korkmasınlar.
Hı hı.
Ben yaptıysam gerçekten herkes yapar.
Evet.
Ölçmeye de çalışsınlar, şans versinler eğitim bilimlerinde.
Yani yetmişe dokuz yapmışsınız. Sadece e, bir boşunuz var.
Evet.
Onu hangi dersten bıraktınız?
Bir boşumu ölçmeden bıraktım hocam.
Ölçmeden mi bıraktınız onu da?
Evet, istatistik kısmından bıraktım.
Hı. Genelde çok güzel bir net bırakmışsınız hocam.
Sağ olun hocam.
Tebrik ediyorum. Çok güzel net gelmiş. Yayına katıldığınız için teşekkür ederim.
Ederim. Ne demek, siz beni aldığınız için ben teşekkür ederim.
Ee, bundan sonraki rica ederim. Ne demek? Bundan sonraki olan öğretmenlerinize inşallah ilham olur. Onları da seneye burada görürüz. Ee, daha güzel başarılar elde ederiz.
İnşallah.
Ee, varsa eklemek istediğin, <laughs> varsa eklemek istediğin konuşabilirsin.
Buradan herkese başarı diliyorum. Yani hocam gerçekten e, bu psikolojik savaş kendilerini çok e, yıpratmadan her gün çalışmaya çalışsınlar. Bir saat, yarım saat ama bırakmasınlar, pes etmesinler hocam.
Peki ben son bir soru sorayım.
Tabii.
Diyelim ki olmamış olsaydı ne zaman çalışırdın? Ne zaman çalışmaya başlardın?
Hemen, hemen hocam.
Hemen başlar mıydın?
Hemen başlardım.
Yoksa zaman kaybı olurdu.
Hocam zaten dinlendik bu süre içinde.
Evet.
Hemen başlardım ben.
Evet. Biz de öyle diyoruz hocam. Hiçbir şey şansa bırakmamak gerekiyor. Okul öncesinin alımları gene dört beş yıl iyi olacak.
Kesinlikle hocam.
En kısa sürede kendimizi atamamız gerekiyor.
Hı hı. Gerçekten öyle. Çocuklar bizi bekliyor.
<laughs> Kesinlikle bekliyor. Hocam eğitim hayatınızda tekrardan başarılar diliyorum. İnşallah daha güzel başarılar elde edersiniz.
Teşekkür ederim. İnşallah umarım.
Yolunuz bu tarafa düşerse, Diyarbakır'a düşerse baş göz üstüne gelirsiniz, çayımızı da içersiniz.
Sağ olun. Geldim zaten. Çok güzel bir şehir hocam.
Evet, e, bir dahakine artık haberleşiriz hocam.
Evet. İnşallah hocam.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Siz de.
E, görüşmek üzere değerli hocam.
Siz de hocam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Değerli zümrelerim, bir yayının daha sonuna geldik. E, kendinize çok çok iyi bakın. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.